Batı Nil Virüsü, küçük canlı, büyük tehdit. Bu virüs, küçücük bir sivrisinek tarafından taşınan ve insan sağlığı için büyük bir tehdit oluşturan bir mikroorganizmadır. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere minicik ama bir o kadar da önemli bir canlıdan, Batı Nil virüsünden bahsedeceğim. Bu virüs, dünya genelinde birçok insanı etkileyen ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir hastalığa neden oluyor. Adını ilk bulunduğu yer olan Uganda'daki Batı Nil bölgesinden alıyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında keşfedilen bu virüs, o zamandan beri birçok ülkede salgınlara neden oldu. Tıpkı filmlerdeki sinsi kötü adamlar gibi küçük ama tehlikeli. Bu virüs sinsice yayılıyor ve fark edilmesi zor olabiliyor. Kendini sinekler aracılığıyla yayıyor ve insanlara bulaşabiliyor. Sivrisinekler virüsü enfekte olmuş kuşlardan alıp insanlara taşıyor. Çoğu zaman hafif ateş ve halsizlik gibi basit belirtilerle atlatılıyor ama bazen beyne sıçrayıp ciddi sorunlara yol açabiliyor. Nörolojik komplikasyonlar, menenjit ve ensefalit gibi ciddi hastalıklara neden olabilir. Neyse ki korunmak için yapabileceğimiz şeyler var. Sivrisinek kovucu kullanmak, uzun kollu giysiler giymek ve sivrisinek ağları kurmak gibi önlemler alabiliriz. Haydi gelin bu sinsi virüsü biraz daha yakından tanıyalım. Bilim insanları bu virüsü daha iyi anlamak ve kontrol altına almak için sürekli çalışıyorlar. Araştırmalar virüsün yayılmasını durdurmak ve etkilerini azaltmak için büyük önem taşıyor. Tarihin sayfalarında Batı Nil virüsü. Bu virüs, tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan bir hikayeye sahip. Batı Nil virüsü ilk kez bin dokuz yüz otuz yedi yılında Uganda'da bir kadının kanında bulundu. O dönemde bu keşif büyük bir şaşkınlık yaratmıştı. O zamanlar sıtma zannedilmişti ama sonra anlaşıldı ki bu yepyeni bir virüs. Bilim insanları bu yeni virüsün özelliklerini anlamak için yoğun bir araştırma sürecine girdiler. bin dokuz yüz ellilerde Mısır'da da ortaya çıktı ve hızla yayılmaya başladı. Mısır'daki salgın virüsün ne kadar hızlı yayılabileceğini gösterdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda ise Amerika Birleşik Devletleri'ne sıçradı. Bu, virüsün küresel bir tehdit haline gelmeye başladığının bir işaretiydi. Nasıl mı? Belki de bir göçmen kuşla ya da virüs taşıyan bir sivrisinekle. Bu, virüsün nasıl yayıldığına dair en yaygın teorilerden biridir. O günden sonra Amerika'da da sık sık Batı Nil virüsü salgınları yaşandı. Her salgın, sağlık sistemini zorlayan yeni bir meydan okuma oldu. Virüs, bugün dünyanın birçok yerinde görülüyor ve insanları tehdit etmeye devam ediyor. Küresel sağlık otoriteleri bu virüsle mücadele etmek için sürekli olarak yeni stratejiler geliştiriyor.
Kanatlı göçmenler ve virüsün yolculuğu. Batı Nil virüsünün en sevdiği konakçılar kuşlar. Özellikle de serçeler, kargalar, güvercinler gibi şehirlerde yaşamaya alışmış türler. Bu kuşlar virüsü taşıyan sivrisinekler tarafından ısırılınca enfekte oluyorlar. Sonra da göç yolları boyunca virüsü başka yerlere taşıyorlar. Tıpkı bavullarında gizli görevler taşıyan ajanlar gibi. Sivrisinekler de bu kuşları ısırdıklarında virüsü alıyor ve insanlara bulaştırabiliyorlar. İşte bu yüzden Batı Nil virüsü, göçmen kuşların ve sivrisineklerin yardımıyla dünyanın dört bir yanına yayılabiliyor. Sivrisinek ısırığıyla gelen tehlike. Batı Nil virüsünün insanlara bulaşmasının en yaygın yolu sivrisineklerdir. Özellikle Culex türü sivrisinekler virüsü taşımada önemli rol oynarlar. Bu sivrisinekler genellikle sabahın erken saatlerinde ve akşam saatlerinde aktiftirler. Açık renkli kıyafetler giymek, sivrisinek kovucu spreyler kullanmak ve evlerin çevresindeki su birikintilerini kurutmak sivrisineklerden korunmak için önemlidir. Unutmayın, sivrisinek ısırığı sadece kaşıntıya yol açmaz, bazen çok daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Batı Nil'in izleri. Bu virüs adını Afrika'daki Batı Nil bölgesinden alır ve genellikle sivrisinekler aracılığıyla insanlara bulaşır. Batı Nil virüsüne yakalananların çoğu hiçbir şey hissetmezken virüsün farkında bile olmayabilirler. Bazılarında grip benzeri belirtiler ortaya çıkabilir. Bu belirtiler genellikle hafif seyreder ve birkaç gün içinde kendiliğinden geçer. Yüksek ateş, baş ağrısı ve kas ağrıları, halsizlik gibi belirtiler sık görülür. Bu belirtiler vücudun virüse karşı verdiği doğal tepkilerdir. İştahsızlık gibi belirtiler de sık görülür ve bu durum hastaların günlük yaşamlarını olumsuz etkileyebilir. Nadir durumlarda ise virüs beyne ve omuriliğe sıçrayarak menenjit, ensefalit gibi ciddi hastalıklara yol açabilir. Bu durumlar acil tıbbi müdahale gerektirir. Beyin ve omurilikteki bu enfeksiyonlar kalıcı hasarlara neden olabilir ve hastaların yaşam kalitesini ciddi şekilde düşürebilir. Bu durumda şiddetli baş ağrısı, boyun tutulması, bilinç bulanıklığı, felç gibi belirtiler görülebilir. Bu belirtiler hastalığın ne kadar ciddi olabileceğini gösterir. Ayrıca Batı Nil virüsü enfeksiyonu geçiren bazı kişilerde uzun süreli yorgunluk, hafıza problemleri ve depresyon gibi şikayetler devam edebilir. Bu durum hastaların iyileşme sürecini zorlaştırabilir ve uzun süreli takip gerektirebilir.
Gizli düşmana karşı teşhis ve tedavi. Batı Nil virüsü enfeksiyonundan şüpheleniliyorsa, kan testi yapılarak virüse karşı antikorlar aranır. Maalesef Batı Nil virüsüne karşı özel bir tedavi yöntemi yoktur. Hafif vakalarda bol sıvı tüketimi, dinlenme ve ağrı kesicilerle belirtiler hafifletilebilir. Ancak beyin ve omuriliği etkileyen ciddi vakalarda hastanede yatış gerekebilir. Hastalığın uzun süreli etkilerini azaltmak için fizik tedavi, konuşma terapisi gibi rehabilitasyon programları uygulanabilir. Savunmada bir adım önde olmak, korunma yolları. Batı Nil virüsünden korunmanın en etkili yolu, sivrisineklerden korunmaktır. Bunun için açık renkli kıyafetler giymek, sivrisinek kovucu spreyler kullanmak, sineklik takmak, evlerin çevresindeki su birikintilerini kurutmak gibi önlemler alınabilir. Ayrıca Batı Nil virüsünün yaygın olduğu bölgelerde seyahat edenlerin daha dikkatli olması gerekir. Dünya haritasında Batı Nil virüsü. Batı Nil virüsü ilk olarak Afrika, Asya ve Avrupa'nın bazı bölgelerinde görülmüştür. Ancak son yıllarda Amerika, Kanada ve Avustralya gibi ülkelere de yayılmıştır. Virüsün yayılmasında küresel ısınma, uluslararası seyahatler ve şehirleşmenin etkili olduğu düşünülmektedir. Dünya Sağlık Örgütü, Batı Nil virüsünü küresel bir sağlık sorunu olarak kabul etmektedir. İklim değişikliği ve virüsün yeni rotası. İklim değişikliği, Batı Nil virüsünün yayılmasını etkileyen önemli bir faktördür. Sıcaklıkların artması, sivrisineklerin yaşam döngüsünü hızlandırmakta ve virüsün çoğalması için daha uygun koşullar yaratmaktadır. Ayrıca yağış düzenindeki değişiklikler, sivrisineklerin üreme alanlarının artmasına neden olmaktadır. İklim değişikliğiyle birlikte Batı Nil virüsünün daha geniş alanlara yayılması ve daha fazla insana bulaşması beklenmektedir. Geleceğe bakış, aşı ve tedavi umudu. Şu anda Batı Nil virüsü için etkili bir aşı bulunmamaktadır. Ancak bilim insanları aşı geliştirme çalışmaları üzerinde hummalı bir şekilde çalışmaktadırlar. Ayrıca virüsün neden olduğu hastalığı tedavi etmek için yeni ilaçlar da araştırılmaktadır. Gelecekte aşı ve etkili tedavi yöntemlerinin bulunmasıyla Batı Nil virüsü tehdidinin azaltılması hedeflenmektedir. Hep birlikte virüse dur diyebiliriz. Batı Nil virüsü, hep birlikte mücadele etmemiz gereken bir sağlık sorunudur. Sivrisineklerden korunma yollarını uygulamak, virüsün yayılmasını önlemede bireylerin atabileceği en önemli adımdır. Ayrıca sağlık çalışanlarının hastalığı erken teşhis etmek ve tedavi etmek için bilinçli olması da büyük önem taşımaktadır. Hep birlikte bilinçli ve tedbirli olarak hareket ederek Batı Nil virüsüne karşı koyabiliriz.